Aydın havlu mu bekliyorsun?
Ben senden hal...
Ha Aydın.
Hı.
Al adama telefon et. Nursel verdi.
Hı.
Ha gel. Gel yavrum bak burada yavrum.
Tamam.
Banyo Uğur.
Tamam.
Özgür.
Özgür, tamam.
Bir de maske yollamışlar Nursel. Aloe vera'nın bana güzellik maskesi.
Çok tabii. Ya her şeyi sana yolluyorlar ama.
Evet, ne yapayım kadınım diye herhalde.
Ben havlu.
Ondan sonra
O ne anne?
bu dışarının örtüsü.
Hmm. Anne burada değilmiş.
Neredeymiş?
İzmir'deymiş.
E
Hiç ölçü aldığını bile hatırlamıyor.
tabii adam bir ay oldu.
Ondan sonra pazartesi arayın geliyorum. Bir ara gelir ölçerim dedi.
Tamam. İyi, iyi yavrum.
Ben bir havlu alabilir miyim?
Aa, ne demek evladım, en güzel havluyu vereyim.
Aa,
Şunu aç ya, çok sıcak. Esme yok.
ben gidiyorum denize gireyim.
Git evde.
Sinirimi çıkarayım denizden.
Al anneciğim, maviş vereyim oğluma.
Teşekkür ederim. Gideyim biraz sinirim düzelsin.
Gözlüğünü götüreceğim mi?
Hangi gözlüğüme?
Bu gözlüğünü.
Böyle gidiyorum.
Ha, güneş gözlüğü değil mi?
Den bu olsun. Güneşi kesiyor.
Havası, havası.
Ha.
İyi.